Hepinize merhaba. Amerika'da Çin'e karşı nasıl konumlanacağı başkanlar üstü bir konudur. Başkandan başkana bu konu değişmez. Ha, değişen ne olur? Bu konumlanmada hangi politikaların izleneceği elbette başkandan başkana farklılıklar gösterebilir. Yani stratejik düzlemde değil, taktik düzlemde farklılıklar vardır. Dolayısıyla yeni dönemde, Trump döneminde de Amerika Çin'i baş rakip görmeyi sürdürecek. Nitekim daha önceki yayınımızda da bunu ele almıştık ve demiştik ki Trump, Biden dönemine nazaran daha fazla Asya Pasifik'e yani Çin'e odaklanmak istiyor. Çin'e odaklanabilmek için de Orta Doğu'daki ve Avrupa'daki sorunları hafifletmeye amaçlıyor. Ha, bunları ne kadar hafifletebilecek, yapacak mı, yapabilecek mi, yapamayacak mı? Bunu elbette ayrı bir mesele ve zaman gösterecek. Şimdi gelelim Çin meselesine tekrar. Amerika sadece kendi ulusal güvenlik strateji belgelerine değil, NATO belgelerine de Çin'i mücadele edilecek baş rakip diye koymuş durumda. Dolayısıyla Trump bunun gereğini yapmaya çalışacak. Baş rakibiyle daha iyi mücadele edebilmek için bir strateji oluşturacak ve o stratejiyi başarılı kılacak politikaları da taktikleri de üretmeye çalışacak. Evet, başta da söylediğimiz gibi bu konu, yani Çin konusu Amerika açısından başkanlar üstü bir konudur. Nitekim anımsayın, Çin'e ticaret savaşını Cumhuriyetçi Trump aslında başlatmıştı. Yerine seçilen Demokrat Biden da o ticaret savaşını sürdürmüştü. Çin'in NATO belgelerinde baş rakip olarak ağırlık kazanması da yine Demokrat Biden döneminde olmuştu. Dolayısıyla Trump ile Biden'ın Çin konusunda özetle strateji düzleminde bir farkı olmayacak. Taktik düzlemdeki farkları ise olacak ama işte asıl konumuza geliyoruz, sonucu değiştirmeyecek. Bakınız, Trump başkan seçildikten kısa bir süre sonra 13 Kasım'da mevcut başkan Biden'ın, topal ördek Biden'ın ulusal güvenlik danışmanı JakeSullivan ki Biden yönetiminin bitmesine çok az bir süre kalmış olmasına rağmen çıktı ve dedi ki Biden yönetiminin Amerikan ulusal güvenliğine yönelik baş tehditleri şu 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 sıradadır. Şimdi hani maç bitiyor, maçın sonunda niye böyle bir şey açıklıyor derseniz, yani Beyaz Saray'dan ayrılacak bir yönetimin bu en temel konuda niye görüş ifade ettiğini son dakikada soracak olursanız elbette öncelikle bu devlette devamlılık açısından böyle şeyler yapıyorlar. Hatta daha enteresan örnekler de var. Donald Trump örneği mesela. Bir önceki Amerikan başkanının savunma bakanıydı ama sonraki Amerikan başkanının da ilk 2 yıl boyunca savunma bakanlığını yapmıştı. Yani bir geçiş sürecinde devamlılığı sağlamak için Amerika'da böyle şeyler yapıyorlar. Dolayısıyla Sullivan'ın da son dakikada işte Biden yönetiminin ulusal güvenlik için gördüğü baş tehditler şudur şudur dediği konuyu böyle son dakikada başkan seçimi yapılmış, <laughs> Trump seçilmiş, Bu son dakikada açıklamasının bir nedeni de bu. Şimdi gelelim nasıl sıraladığına. Bu önemli. Şimdi şöyle diyor Sullivan, tırnak içinde kendi ifadesi olarak okuyayım. Stratejik düzeyde bakarsanız önümüzdeki 10, 20 ve 30 yıl boyunca dünya için belirleyici konu Çin Halk Cumhuriyeti ile rekabettir. Daha sonra gelen acil konular ise İran ile onun vekil gruplarıdır. Evet, dikkat ederseniz burada Sullivan Rusya-Ukrayna savaşını, yani bu konuyu ve dolayısıyla Rusya tehdidini ilk ikiye almamış durumda. Üçüncü sırada değerlendiriyor. Bunu da böyle bir not olarak ifade etmiş olayım. Kuşkusuz kimsenin Amerika'nın aslında ulusal güvenliğini tehdit ettiği falan yok. Yani böyle bir ulusal güvenliğimize tehditler diye sıralıyorlar ama Amerika'yı tehdit eden yok. Tersine Amerika diğer ülkelerin ulusal güvenliklerini tehdit ediyor. Gerçek elbette bu. Ve o nedenle Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın işaret ettiği sıralamayı aslında şöyle okumamız gerekiyor. Amerika'nın 21. yüzyılda çıkarlarını koruyabilmek ve dünya hegemonyasını sürdürebilmek için mücadele etmesi gereken güçler, yani bizi tehdit ediyor dediği güçler aslında böyle tanımlamak daha doğru olacak. Peki Beyaz Saray'a ikinci kez oturacak Donald Trump bu hedefi gereği Çin'e karşı ne yapacak? Daha doğrusu ne yapabilecek? Daha somut da soralım. Amerika'nın Çin'i durdurma, Çin'in gelişmesini önleme şansı var mı? Bence iki kere yok. İki kere yok. Niye? Birincisi Çin, Çin'e özgü sosyalizm sistemiyle dünyanın en verimli, en üretken ülkesi durumunda. Amerika'nın Çin'le üretimde rekabet şansı yok. Dahası Çin, bilimde, teknolojide, eğitimde, patentte bu konularda da Amerika'yı geçiyor. Amerika Çin'e TicaretSavaşı açarak, işte yaptırımlar uygulayarak, böyle Tayvan sorununu, Uygur sorununu veya başka sorunları kışkırtarak Çin'i de çevreleyerek örneğin bu gelişmeyi bugüne kadar engelleyemedi, yine engelleyemeyecek. Amerika'nın işe yaramayan bu yöntemleri aşacak başka araçları da yok. Ne var elinde kalan araç? Savaş. Ama savaşta da, yani o aracı kullanmaya kalkarsa bu savaşta da, Pasifik'teki bir savaşta da Amerika'nın yenilgisi demek olacak. Bunun da altını çizmiş olalım. Gelelim Amerika'nın Çin'i durdurma şansının olmadığının iki kere yok dedik ya ikincisine. Çin artık sadece Çin değil. Çin artık BRICS, Çin artık ŞİÖ, Çin artık Küresel Güney. Dolayısıyla Amerika'nın Çin'e karşı mücadelesi türevleri nedeniyle aynı zamanda küresel güneye karşı da mücadele demek olacaktır. Somutlayalım, ne demek bu? Mesela Amerika Çin'e karşı mücadele ettiğinde, Çin'in kazan kazan merkezli bir yatırımını hedef aldığında o yatırımın ki santral, işte köprü, liman vesaire her neyse o yatırımın yapıldığı ülkeyi de fiilen karşısına almış olacak.
Bunun altını çizmiş olalım. Dolayısıyla bu iki sonuçla, yani Amerika'nın Çin'i durdurma ve gelişmesini önleme şansı olmadığını, iki nedenle de olmadığını söylediğimiz bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra şunu söyleyerek bitirmiş olalım. Trump'ın Çin'e karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Evet, siz Amerika'nın Çin'i durdurabileceğini düşünüyor musunuz ya da düşünmüyor musunuz? Düşünmüyorsanız neden düşünmüyorsunuz? Bunları yorumlarda yazarsanız bu konularda da bir fikir teatisi yapmış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.